Değerli öğretmen arkadaşlarım merhabalar. Anayasa dersleriyle karşınızdayız. Evet, dersimize ikinci kısımdan temel haklar ve ödevler konusundan devam ediyoruz. Şimdi temel haklar ve ödevler konusunda siyasi haklar ve ödevlerden başlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, ÖSYM siyasi haklar ve ödevler konusunu seviyor. Daha önce buradan defalarca soru yaptı. Mesela sorunun biri şuydu, kategori sorusuydu. Aşağıdakilerden hangisi siyasi haklardan değildir şeklindeydi. Hem EKYS'de yaptı hem KPSS'de yaptı. Yani bu konuyla ilgili sorular yaptı. Bununla ilgili AGS'de de soru yapar mı? Yapar arkadaşlar. O yüzden bunu bileceğiz. Siyasi hakları bileceğiz. Peki nasıl ezberleyeceğiz hocam? Biz bunu nasıl ezberleyeceğiz diyorsanız şu kodumuzu mutlaka defterinizin bir köşesine yazıyorsunuz ve soru çıktığında hemen sorunun köşesine yazıp birkaç tekrardan sonra öğrenmiş oluyorsunuz. Kodumuz ne? Sevmedik. Siyasi hakları sevmedik. Arkadaşlar soruyu sordu. Denemede karşınıza çıktı, soru bankasında karşınıza çıktı. Dedi ki aşağıdakilerden hangi siyasi haklardan birisi değildir dedi. Ben de soru bankama böyle bir soru aldım. Onu söylemiş olayım. Dedi ki aşağıdakilerden hangi siyasi haklardan değildir dedi. Hemen kodumuzu yazıyoruz. Sevmedik diye kodumuzu yazıyoruz. Seçenekleri sevmedik koduyla ilişkilendiriyoruz. Tamam mı? İlişkilendirdikten sonra doğru cevabı buluyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Tamam mı? Peki Türk vatandaşlığı ile ilgili soru geldi mi? Geldi arkadaşlar. ÖSYM bunu da sordu. Birazdan bahsedeceğim. Madde 66 Türk vatandaşlığını nasıl düzenlemiş bakalım anayasamız. Türk devletine vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Türk babanın veya Türk ananın çocuğu Türktür. Vatandaşlık kanun gösterdiği şartlarla kazanılır ve ancak kanunda belirtilen hallerde kaybedilir. Hiçbir Türk vatana bağlılıkla bağdaşmayan bir eylemde bulunmadıkça vatandaşlıktan çıkarılamaz. Vatandaşlıktan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu dikkat kapatılamaz. Arkadaşlar ÖSYM'nin sorduğu sorunun cevabı buydu. Yani diyordu ki Türk vatandaşlığı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyordu ve yargı yolunun kapalı olduğunu söyledi bu seçenekte. O yüzden yargı yolu kapalı değil arkadaşlar, tamam mı? Yargı yolu kapatılamaz de bu şekilde olacak cevap, tamam mı? Yargı yolu kapatılamaz. Ama yargı yolu kapalıdır derse yanlış olur. Tamam. Bununla ilgili tekrar soru gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Geçiyoruz diğer hakkımıza. Seçme, seçilme ve siyasi faaliyetlerde bulunma hakları. Madde 67. Değerli arkadaşlar, 18 yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme ve halk oylamasına katılma haklarına sahiptir. Tekrar ediyorum, 18 yaşını dolduran her Türk vatandaşı seçme ve halk oylamasına katılma haklarına sahiptir. Anayasamız böyle düzenlemiş. İstisnası var. Bazılarını seçmeye katılamıyor arkadaşlar. Kim onlar? Silah altında bulunan er ve erbaşlar, askeri öğrenciler, taksirli suçlardan hüküm giyenler hariç ceza infaz kurumlarında bulunan hükümlüler. Arkadaşlar demek ki silah altında bulunan er ve erbaşlar, askeri öğrenciler bir de hükümlüler oy kullanamıyor. Hükümlülerin ekstra bir durum var. Taksirli suçsa bu kullanabiliyor. Taksirli suçlardan haricinde olanlar kullanamıyor. Tamam. Şimdi silah altında bulunan er ve erbaşların ne kastediyor? Arkadaşlar bir akrabanız var, kardeşiniz var, abiniz var. Askere gitti. 12 ay, 9 ay, pardon 6 ay artık neyse gitti askere.
Askerlik vatan hizmetini yapıyor. O sırada bir seçim oldu. Abinizi aradınız. Abi oyunu kullandın dedin. O diyecek ki size, kardeşim ya da arkadaşım silah altındayım ben. Er ve erbaşım. Ben oy kullanamıyorum. Komutanım kullandı ama ben kullanamıyorum. Arkadaşlar komutanlar kullanabilir. Yani uzman çavuş olabilir, astsubay olabilir, teğmen olabilir, astsubay olabilir. Artık kimse onlar kullanabilir. Ama er ve erbaşlar kullanamaz. Yani vatani görevini yapan er ve erbaşlar kullanamıyor. Askeri öğrenciler oyunu kullanamaz arkadaşlar. Tamam mı? Taksirli suçlardan hüküm giyenler hariç ceza infaz kurumunda bulunan hükümlüler de oy kullanamıyor. Peki kimler oy kullanamaz dediğinde bizim kodumuz vardı. Hasibe arkadaşlar. Tamam mı? Hasibe oy kullanamaz. Hasibe kim? Hasibenin H'si hükümlüler, taksirliler hariç demişim. Burası dikkat önemli. Hasibenin A'sı askeri öğrenciler, Hasibenin S'si de silah altında bulunan er ve erbaşları kastediyor arkadaşlar. Yani kimler oy kullanamaz dediğinde hasibe oy kullanamaz şeklinde bunu kodlayabilirsiniz. Tamam arkadaşlar. Geçiyoruz diğer konumuza. Seçim kanunları temsilde adalet ve yönetimde istikrar ilkelerine bağdaştıracak biçimde düzenlenir diyor. Önemli bir konu var. Daha önce sorulmadı. Her an sorulabilir. Herhangi bir sınavda karşımıza çıkabilir. Şöyle diyor arkadaşlar. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler yürürlüğe girdiği tarihten itibaren bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Bu bir yılı sorabilir arkadaşlar. Bu maddeyi sorabilir. O yüzden önemli. Bunu bilelim. Geçiyoruz diğer hakka, siyasi partilerle ilgili hükümlere geçiyoruz. Parti kurma, partilere girme ve partilerden ayrılma. Bakalım madde 68 nasıl düzenlemiş. Vatandaşlar siyasi parti kurma ve usulüne göre partilere girme ve partilerden ayrılma hakkına sahiptir. Parti üyesi olabilmek için 18 yaşını doldurmuş olmak gerekir. Demek ki bir partiye üye olabilmek için kaç yaşını doldurmuş olmak gerekir? 18 yaşını doldurmuş olmak gerekir. Siyasi partiler demokratik siyasi hayatın vazgeçilmez unsurlarıdır. Siyasi partiler önceden izin almadan kurulurlar. Dikkat! Değerli arkadaşlar, siyasi partiler izin almadan kurulurlar. Sadece haber verilir, tamam mı? Gidip herhangi bir kurumdan veya kuruluştan, bakanlıktan izin alınmaz. Haber verilir sadece, tamam mı? Siyasi partiler önceden izin almadan kurulurlar diyor anayasamız arkadaşlar. Peki kimler siyasi partisi üyesi olamaz? Bu önemli bir konu arkadaşlar. Aslında ezberlemesi zor ama bizim kodumuz var. Kodumuz sayesinde bu konu çok basit olacak. Kimler siyasi partilere üye olamıyor? Hakimler ve savcılar tarafsız ve adaletli olması için herhangi bir partiye üye olamazlar. Yüksek yargı organları, Sayıştay dahil bir partiye üye olamazlar. Kamu kurum ve kuruluşlarına çalışan memurlar, arkadaşlar memurlar siyasi partiye üye olamazlar, tamam mı? Yaptıkları hizmet bakımından işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri. Yani o zaman buradan ne anlıyoruz? İşçiler siyasi partilere üye olabiliyor. Onun dışındaki kamu görevlileri olamıyor. Silahlı kuvvet mensupları.
Değerli arkadaşlar, yani askerlerimiz, yani komutanlar düşünün. Onlar herhangi bir siyasi partiye üye olamıyorlar. Çünkü ordunun siyasetten ayrılması gerekiyor. Hatırlarsanız Balkan Savaşları sırasında Osmanlı bunun eksilerini yaşamıştı. Balkan Savaşları bu sebepten dolayı kaybedilmişti Balkan Savaşı. Birinci Balkan Savaşı'ndan bahsediyorum. Evet, yüksek öğretim öncesi öğrenciler de siyasi partilere üye olamazlar arkadaşlar. Tamam mı? Onu da bilmiş olalım. Şimdi bizim kodumuz ne peki? Siyasi partiye kim üye olamaz şeklinde bir soru geldiğinde bizim kodumuz ÖSYM, partiye üye olamaz arkadaşlar. Tamam mı? ÖSYM. Ö, öğrenci, yani yüksek öğretim öncesi öğrenciler. Yüksek öğretimden kasıt üniversite arkadaşlar, tamam mı? Lise öğrenciler ve ortaokul öğrencileri partilere üye olamaz ama üniversite okuyan birisi partiye üye olabilir mi? Olabilir. Öğrenciler, yüksek öğretim öncesi öğrenciler siyasi partiye üye olamaz. Silahlı kuvvetler mensupları üye olamaz. Yargı mensupları Sayıştay dahil üye olamaz. Memurlar üye olamaz. Seçeneklerde işçi der. İşçiler arkadaşlar kamu kurumunda çalışsa bile işçiler siyasi partiye üye olabilir, tamam mı? Bu kodu öğrenirseniz, aklınıza tutarsanız, defterinizin bir köşesine yazarsanız bu kodu rahat edersiniz arkadaşlar. Çünkü bu soru kalıbı çok kullanılır. Soru bankalarında, denemelerde, testlerde karşınıza çıkar. Aşağıdakilerden hangi siyasi partilere üye olamaz derler. Bu soru kalıbını çözmek için de bu kodu bilmek gerekir arkadaşlar, tamam mı? Şimdi geçiyoruz yüksek öğretim elemanlarının siyasi partilere üye olmaları ancak kanunla düzenlenir diyor. Kanun bu elemanların siyasi partilerin merkez organları dışında kalan parti görevi almalarına cevaz vermez. Yani üniversite hocası, üniversite öğretim üyesi, üniversitede öğretim görevlisi siyasi partilere üye olabiliyor. Ancak görev alırken sadece siyasi partilerin merkez organlarında görev alabiliyor. Arkadaşlar bu da önemli bir durum. Sorularda karşımıza çıkabilir. Onu da bilmemiz lazım. Siyasi partilerin sadece merkez organlarında yüksek öğretim elemanları görev alabiliyor arkadaşlar. Tamam mı? Yüksek öğretim öğrencilerinin siyasi partilere üye olabilmeleri ilişkin esaslar kanunla düzenlenir diyor. Siyasi partilere devlet yeterli düzeyde ve hakça mali yardım yapar. Partilere yapılacak yardımın alacakları üye aidatının ve bağışların tabi olduğu esaslar kanunla düzenlenir diyor arkadaşlar. Evet, siyasi partiler uyacakları esaslar var. Bunlara bakalım. Siyasi partilerin faaliyetleri, parti düzenlemeleri ve çalışmaları demokrasi ilkelerine uygun olur. Bu ilkelerin uygulanması kanunla düzenlenir diyor arkadaşlar. Şimdi partiler belli esaslara uymazlarsa onlara belli yaptırımlar var. 1. Hazine yardımları kısmen kesiliyor. 2. Hazine yardımları tamamen kesiliyor. 3. Parti temelli kapatılıyor. Bunları kim yapıyor? Birazdan geleceğiz. Önemli bir konu. Diyor ki siyasi partiler ticari faaliyetlere girişemezler arkadaşlar. Tamam mı? Herhangi bir siyasi parti ticaret yapamazlar. Siyasi partilerin gelir ve giderlerinin amaçlarına uygun olması gereklidir. Bu kuralın uygulanması kanunla düzenlenir diyor.
Evet, bunun denetimini kim yapıyor? Anayasa Mahkemesi. Bakalım. Anayasa Mahkemesi'nce siyasi partilerin mal edinimleri ile gelir ve giderlerinin kanuna uygunluğunun tespiti, bu hususun denetim yöntemleri ve aykırılık halinde uygulanacak yaptırımlar kanunda gösterilir. Anayasa Mahkemesi bu denetim görevini yerine getirirken Sayıştay'dan yardım sağlar. Arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi siyasi partilerin mali durumlarıyla ilgili gelirleri, giderleri, bunlarla ilgili denetim görevi var. Anayasa Mahkemesi denetim yapıyor. Bu denetimi yaparken de Sayıştay'dan sadece yardım alabilir arkadaşlar, tamam mı? Bu sorular da karşınıza çıkabilir. Anayasa Mahkemesi'nin bu denetim sonunda vereceği kararlar da kesindir arkadaşlar. Herhangi bir başka bir yargı yoluna gidilemiyor. Bunu da söylemiş olayım. Tekrar ediyorum. Denetlemeyi Anayasa Mahkemesi yapıyor. Ancak ve sadece denetim esnasında Sayıştay'dan yardım sağlıyor. Denetlemeyi Sayıştay yapar derse yanlış arkadaşlar, tamam mı? Denetlemeyi Anayasa Mahkemesi yapıyor. Sayıştay'dan sadece yardım istiyor. Gel biz de denetleme yapacağız. Şu partiyi denetleyeceğiz. Senin hesap uzmanların var. Şu partinin gelirine giderine bir bakalım bakalım neymiş durumu diyecek. Evet, geçiyoruz siyasi partilerin kapatılması. Türkiye'de sıkça yaşanan bir durumda eskilerde. Değerli arkadaşlar, siyasi partilerin kapatılması Cumhuriyet Başsavcısının, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının açacağı dava üzerine Anayasa Mahkemesi'nce kesin olarak karara bağlanır. Demek ki davayı kim açıyormuş? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Kesin kararı kim veriyor? Anayasa Mahkemesi. Soru gelirse siyasi partilerin kapatılması ile ilgili davayı kim açar derse Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı. Siyasi partilerin kapatılmasına kim karar verir derse Anayasa Mahkemesi. Tamam arkadaşlar, buradan iki şekilde soru gelebilir, onu söylemiş olayım. Anayasa Mahkemesi yukarıdaki fıkraya göre temelli kapatma yerine dava konusu fiillerin ağırlığına göre ilgili siyasi partinin devlet yardımından kısmen veya tamamen yoksun bırakılmasına karar verebilir. Demek ki Anayasa Mahkemesi sadece partiyi kapatmıyor. Bazen de diyor ki kapatmaya gerek yok arkadaş. Bu partinin devletten aldığı hazine yardımının bir kısmını keselim veya tamamını keselim diyebiliyor arkadaşlar. Kapatılan bir parti de başka bir ad altında kurulamaz. Yani A partisini kapattık. Hemen A partisinin üyeleri tutup da tekrar A partisi diye bir başka bir parti kuramazlar. B kurabilir, C kurabilir. Tamam mı arkadaşlar? Evet. Bir siyasi partinin temelli kapatılmasına sebep olan kişi, milletvekili veya parti üyesi. Buna bir yaptırım var mı? Arkadaşlar bununla ilgili de önceki yıllarda şöyle bir yaptırım vardı. Bu değişti tabii. Artık bu ortadan kalktı. Böyle bir durum şu an yok. Onun milletvekili düşüyordu. Milletvekili ise. Ancak şu an öyle bir durum söz konusu değil. Bir siyasi partinin temelli kapatılmasına beyan veya faaliyetleriyle sebep olan kurucular dahil üyeleri Anayasa Mahkemesi'nin temelli kapatmaya ilişkin kesin kararın resmi gazete gerekçe olarak yayınlanmasından başlayarak 5 yıl süreyle başka bir partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi veya denetçisi olamaz. Yani adama diyorlar ki sen kendi partini kapattırdın. Sen şimdi 5 yıl içinde başka bir partiye gidemezsin. Onun kurucusu, üyesi, yöneticisi olamazsın, denetçisi olamazsın. Tamam mı arkadaşlar?
Evet, partisini kapattıran kişiye de böyle bir yaptırım varmış. 5 yıl süreyle başka bir partinin kurucusu, üyesi, yöneticisi ve denetçisi olamıyor. Evet, şimdi bakıyoruz arkadaşlar, yabancı devletlerden, uluslararası kuruluşlardan ve Türk uyrukluğunda olmayan gerçek ve tüzel kişilerden maddi yardım alan siyasi partiler temelli olarak kapatılır. Yani yabancı devletten yardım alan parti kapatılıyor. Uluslararası kuruluşlardan yardım alan parti kapatılıyor. Türk uyruğunda bulunmayan bir gerçek kişi veya şirketten yardım alan parti kapatılıyor arkadaşlar. Şimdi bu anayasada olmayan, yani bu %7 barajı ve %3 barajı var. Ne bu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili bulundurmak için oy barajı. Yani Türkiye'de seçim yapıldığında %7 ve üzerinde oy alırsan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekilin oluyor. %6 aldın, 5 aldın, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili sokamazsın. Ama hazineden yardım alır mısın? Alırsın. Arkadaşlar %3 ve üzerinde oy alan siyasi partiler de hazineden yardım alıyor. Bu barajları sorar mı? Bilmiyorum ama yine de ben aldım. Anayasa metninde yok. Onu söylemiş olayım. Özet, yani bugünkü şu ana kadar işlediğimiz dersin bir özetini yapacak olursak, vatandaşlıktan çıkarma ile ilgili karar ve işlemlere karşı yargı yolu kapatılamaz. Seçim kanunlarında yapılan değişiklikler bir yıl içinde yapılacak seçimlerde uygulanmaz. Siyasi partiler önceden izin almadan kurulurlar. Öğretim elemanları, yani üniversite hocaları siyasi partilerin sadece merkez organlarında görev alabiliyor. Siyasi partilerin denetlemesini Anayasa Mahkemesi yapar. Bu denetleme esnasında sadece Sayıştay'dan yardım sağlar arkadaşlar. Tamam mı? Denetleme Anayasa Mahkemesi yapıyor. Yardım da kimden istiyor? Sayıştay'dan istiyor. Siyasi partilerin kapatılması konusuna gelince davayı kim açıyordu? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı dava açıyor. Anayasa Mahkemesi de kesin olarak karara bağlıyor. Bu partiyi kapattık, kapatmadık şeklinde. Temelli kapatılan bir parti başka bir ad altında kurulamaz. Partisini kapattıran kimse de 5 gün süreyle başka bir partinin yöneticisi, kurucusu, denetçisi olamaz arkadaşlar. Tamam mı? Bunları bileceğiz. Bunlar özet. Değerli arkadaşlarım, şimdi bu siyasi haklar ve ödevler konusuyla ilgili diğer kalan hakları bir sonraki dersimde ele alacağım. Şimdi iki tane sorum var. Onlara da bakıp dersimi bitireceğim. Evet, sorumuzun birisi şöyle. 1982 Anayasası'na göre siyasi partilere üye olamayacaklar arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? Siyasi partilere üye olamayacaklar biz kod halinde vermiştik, kodlamıştık yani. Bakalım A seçeneği yüksek öğretim öncesi öğrencileri, B memurlar, C yüksek yargı organları mensupları, D silahlı kuvvetler mensupları, E kamu kurumundaki işçiler.
Evet, kodumuzu hatırlayanlar yaptı, hatırlamayanlar da dönüp kodumuza baksınlar. Ben açıyorum cevabı, açtım. Evet arkadaşlar, cevabımız E. Demiştim zaten işçiler şıklarda verebilir, seçeneklerde verebilir diye. Yukarıdan aşağı doğru ÖSYM yapıyoruz. Yani siyasi partiye kim üye olamaz? ÖSYM üye olamaz arkadaşlar, tamam mı? Siyasi partilere ÖSYM üye olamaz. Ö, öğrenci, yüksek öğretim öğrencisi öğrenci. S, silahlı kuvvetler mensupları. Y, yargı mensupları. M de memurlar arkadaşlar. Kamu kurumunda çalışan işçiler üye olabiliyordu arkadaşlar. Sadece kamu kurumunda çalışan memurlar ve diğer kamu görevlileri üye olamıyordu. ÖSYM şeklinde bunu hatırlayacağız. Geçelim diğer sorumuza. Yukarıdakilerden hangisi veya hangileri seçimlerde ve halk oylamalarında oy kullanamaz diyor arkadaşlar. Silah altında bulunan erbaşlar, askeri öğrenciler, tutuklar. Bunlardan hangisi halk oylamasında ve seçimlerde oy kullanamıyordu? Kodumuz vardı. Kodumuzu hatırladınız mı? Arkadaşlarım, kanalımızı beğenirseniz, abone olursanız memnun olurum. Destek olmak için beğenirseniz mutlu olurum. Soru bankamız da birkaç gün içinde yayınlanacak. Onu da söylemiş olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.